Elhamdülillahi Rabbil Alemin, el el Kameri Beni Haşim Aleyhisselam Türbesi'nde bu büyük hizmete muvaffak olmamızı sağlayan alemlerin Rabbine hamdolsun. Bu başarıya muhtemelen sadece çok özel kimseler ulaşabilir. Bu başarı beni de kapsadığı vakit buna layık oldum mu bilmiyorum. Umarım hakkını vermişimdir. Meclise gelirsek, Kameri Beni Haşim Aleyhisselam avlusunda üç gece boyunca halkın katılımıyla matem meclisleri düzenlendi. Genel olarak izlenimim şu, üç gecede bu başarıya nail olmak tarif edilmez bir şey. İkinci gecemiz, üçüncüsü yarın olacak inşallah.